Mesele durum almış seçimi kaybetti. 31 2000 işte 31 Mart 2019 tarihinde yapılan seçimlerde nasıl oldu anlamıyorum.
Yerel seçimlerde.
Hazımsızlık mıdır veya nedir? Şikayette bulunmuş. İşlemi iptal ettirmiş.
Yani ikametgah kaydı mı gerekçe gösterilmiş?
Jandarma verdiği tutanaklar falan hiç göz önünde bulundurmamış. Gelip bana bir bilgi sorulmamış. Köyde yaşamaktaydım. Elimde elektrik faturaları, su faturaları, işlem köyün aynı köyde doğma büyümeyim.
Siz köyün yerlisisiniz galiba aynı zamanda.
Büyükorhan Danacılar Köyü'nde 31 Mart 2019 tarihinde yapılan mahalli idare seçimlerde rakibime 23 oy fark atarak seçimi aldım. Fakat ikametgah adresinden dolayı benim seçimimi iptal, ilçe seçim kurulu iptal ettirmiştir.
Yani kazandığınız seçim kaybedildi.
Kazandığımız seçimi yani ilçe seçim kurulunun verdiği şeye göre kaybettim. Fakat biz de bunu bir üst ilçe il seçim kuruluna biz de itirazda bulunmak istiyoruz. Bulunacağız da. Fakat bunun aldığı şeyi bunu keşke yapmasaydı da benden gönüllü isteseydi ben bir seve seve hiçbir şey beklemeden iade edebilirdim. Büyük ihtimalle yargıya taşımak da istemiyorum. Buradan bir sonucu alamazsam büyük ihtimalle yargıya gidecek.
Cemalettin Bey Bursa Büyükorhan ilçesine bağlı Danacılar Köyü'nde muhtar adayıydı. Bu geçtiğimiz yerel seçimlerde de %51,5 geçerli oyların %51,5'ini alarak muhtar seçildi. Ancak yakın rakibinin müracaatıyla ilçe seçim kurulu Cemalettin Bey'in muhtarlığının iptaline, eski muhtarın muhtarlığının devamına karar verdi. En yakın oy alan eski muhtarın. Tabii biz bu konuyla ilgili olarak ilçe seçim kuruluna, il seçim kuruluna ve yüksek seçim kuruluna başvurularımızı yaptık. Bu aşamada tabii ilçe seçim kurulunun iptal sebebi Cemalettin Bey'in 6 aydan beri orada ikametgahının 6 aydan daha kısa bir süredir orada bulunması. Ancak Cemalettin Bey orada köyün yerlisi olmakla beraber 3 yıl kadar bir süredir de aktif olarak çiftçilik yapıyor. Şimdi burada ihlal edilen bir kanun var. Yani burada 2972 sayılı kanunun 31'e 2 fıkrası açıkça ihlal edilmekte. Çünkü kanun ikametgah şartı aramıyor. Yani kanunda ikametgah belgesi cümlesi, kelimesi geçmiyor. Dolayısıyla Cemalettin Bey'in burada bir mağduriyeti söz konusu. Danacılar Köyü'nün bir mağduriyeti söz konusu. Kanundaki geçen ifade 6 aydan beri muhtar adayı olacağı mahalle veya köyde oturması. Kendisi o köyün yerlisi, kendisi 3 yıldan beri orada aktif çiftçilik yapıyor. Bu durum hem elektrik faturaları, su faturaları, çiftçilik belgesi, aynı zamanda jandarma tutanakları, köy halkının tanıklığı hepsiyle mevcut. Biz bunları Dilekçemizle beraber seçim kuruluna verdik. Oradan bir sonuç çıkmazsa konuyu yargıya taşıyacağız. Yani biz bekliyoruz açıkçası buradan Yüksek Seçim Kurulu'na bağlı ilçe seçim kurullarının bu konuda bir değişiklik yapacağını bekliyoruz.
Yok yok, koy sen.
Sana söyleyeyim, dışarıda Gökhan direkt şeye versin diyor.